Ne haber Fatih'im?
İyidir abim.
Konuştu mu gurbet kuşu?
Amca.
Amcasının balı.
Ula durun da bir durun, sonra sarılırsınız. Koş Tahir amcana. Anlat çabuk.
Neyi anlatayım yenge?
Bu Trabzon'un hali ne olacak yangaz? Onu diyorum.
Yengem çok doğru bir noktaya değindin. Eğer Rıza Hoca bu hafta Burak Yılmaz'la başlarsa 3 gol atar.
Ula delirtme beni. Dün gece ne oldu? Tahir niye eve koca tarımalı makineyle geldi? O para olayın aslı astarı nedir? Bu üçünü istiyorum.
Tamam da tamam. Şimdi bu Vedat.
Balım. Tahir abim.
Oh yedim. Annen evde mi?
İçeride.
Hadi git çağır bakalım.
Tahir.
Buyurun benim.
Nasılsın?
Sen cevap verirsen iyi olacağım. Gidiyor muyuz? Hocam teheccüd vakti gelmedim. Kapını tekmelemiyorum. Evinde de uyuyakalmadım gece. Efendi gibi uslu uslu konuşurum. Ne oldu şimdi?
Eğer izin verirsen evime gireceğim.
Ha pardon. Tabii hocam buyurun. Yalnız gülmüyoruz Geyik Hanım. Cevap veriyoruz.
Oy, sıfatını sevdim. Dün gece neler etmişsin?
Ulay yangaz. Yenge bir dur, bir dur.
Durmam. Bu yengesinin paşası neler etmiş bilir misin Nefes? Cemil'in ağzına...
Vallahi boğaldım. Nefes bir gel şurada bir konuşalım haydi da.
O nere haydi? Daha Nefes anlatacaklarım var. Yürü haydi.
Asiye abla ne yapmış Tahir?
Nefes etme.
Bereketli olsun. Gurbet kuşu nasılsın?
Sağ ol Asiye abla, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür, çok şükür. Yiğidim sen nasılsın paşam?
Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Ve aleykümselam. Buyur, birlikte olsun bakalım.
Nasılsın bacım?
İyiyim Tahir abi, sağ ol.
Alabiliyor muyuz bugün kocanın künyesini?
Uşağım, tanrı misafir de.
Benim vaktim azdı hocam ondan. Nefes.
Tahir, bak kuymağı ben yaptım. Tadına baksana. Kötü mü?
Nefes, sen kuymak yapma. Sen benden gel.
Asiye abla, sen bana bir şey anlatacaktın.
Kahvaltı yaptıralım da anlatırım. Bombaları patlatırım, hazır mıyım?
Hazırık.
Bu Vedat şerefsuzu gitmiş. Cemul'la işbirliği etmiş. Mustafa'nın yolunu kesmiş, paralarını almış. Sonra bir de çek mi ne almış ama o kısmı pek anlamadım, beni aşağı.
Of yenge, of.
Sonra bu deli gitmiş. Cemul'un kaçak silah deposunu soymuş.
Ne etmiş, ne etmiş?
Soymuş.
Hiç öyle bakma hocam. Ne yapsaydım? Sonuçta haram para elbet bir yerlerinden çıkacaktı.
Seninle sonra konuşacağım. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Nefes, sen benimle bir gelsene.
Ya senin kaçak silah deposunda ne işin var? Asiye abla, bu deli başka neler yapmış?
Sonra da getirdi paraları Mustafa'nın önüne attı. Sonra ne yaptı sor, sor, sor.
Ne yaptı Asiye abla?
Yenge yetti da. Ondan sonra Tahir niye delileniyor? Nefes.
Saniye Hanım'ın ağzının payını verdi. Saniye annenin yüzüne baka baka dedi ki... Oy sıfatını sevdiğimin delisi. Sağ inat alıp gideceğim nefes dedi.
Sana inat demedim.
E tamam canım onu ben uydurdum yani. Sağ inat demedin ama dedin mi dedin.
Efendim Esma abla. Üçüncü rafın sol başındaki dosyaya koydum ben onu. Hı? Ben de birazdan çıkacağım zaten. Görüşürüz Esma abla.
Anne.
Asiye abla, sakın ben gelmeden bir şey anlatma.
Bana da müsaade, iş bekler. Tamamdır koçum, gerisini ben hallederim.
Biz acayip iyi bir takımız.
Ne oluyor ya? Ben sana gerçekten inanamıyorum. Siz ikiniz bayağı bozacıyla şıracıya döndünüz.
Ya yapıştın kaldın içeriye Nefes. Ne yapsaydım? Amma laf meraklısıymışsın da.
Tahir.
Haydi. Evet. El cevap Nefes Hanım.
Tahir.
Nefes. Bak cevabın hayır diye mi kaçıyorsun sen? Gitmeyeceksek de söyle bana kızım da.
Yok.
O zaman evet mi?
Tahir neye evet? Sadece buradan birlikte gitmeye mi?
Mavi tüylü geyik. Ben senden hiçbir şey bekledim mi?
Beklemedim denizden gelen kaplan.
Bu denizden gelen kaplan senin hangi cehennemden geldiğini bilir. O yüzden senden gelen her şey onun başı gözü üstünedir. Sen de bunu bil.
Ne gelirse gelsin be.
Nefes. Ben şu kalın kafamı senin şu yoluna koymuşum. Sen ister kır, ister dizine yatır. Tamam. Az daha düşün. Teheccüd vakti gelir mi söylersin. Tamam mı?